Yük asansörü serimizden bizim hafıza röllerinin kontakları nasıl bağlanır detaylı bir şekilde anlatacağım. Bu videomuz aslında bütün konuları baz alan, burada takıldığımız noktaları detaylı bir şekilde anlatıyorum. Bu içeriği hiçbir yerde bulamazsınız. Bu nedenle bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. dört tane hafıza rölemiz mevcuttur. dört tane hafıza rölemizin biz kontaklarını bağlantı yapıyoruz. Kumanda sigortasını dediğim gibi her devremizde kullandık. Buradan çoklu çıkış alabilirsiniz. Faz dağıtım kısmı da yapabilirsiniz. Şu şekilde faz hattını çiziyorum. Devremiz biraz kapsamlı olacak. S bir. S bir bizim sınır anahtarı bir. Birinci katın sınır anahtarı. Biz bir önceki devrelerimizde sistemi durdurması için sınır anahtarının kapalı kontağını kullandık. Ama hafıza rölesinde ise sınır anahtarının açık kontağını kullanacağız. Çünkü hangi katta ise açık kontağını kapatacak ve hafıza rölesine komutu gönderecek. Devremizi çiziyoruz. Birinci kat sınır anahtarının açık kontağı. Açık kontağından çıkıyoruz. Hafıza röllerine giriş yapıyoruz. Biz sistemimizde iki yüz yirmi volt bobinli dört kontaklı hafıza rölleri kullandık. Bunun nedeni ise dört kontak kullanmamız nedeni ise dört katlı olduğundan dolayı. Ama daha fazla olsaydı biz burada artık iki tane röle kullanıp beşinci katlar, altıncı katlar, yedinci katlar ya da eksi bir, eksi ikiler varsa toplam kat sayısına göre buradaki hafıza röllerindeki kontak sayıları çoğalacaktır. Biz dört katlı olduğundan dolayı dört kutuplu hafıza rölesi yeterli oldu. Sınır anahtarı çıkışından artık hafıza röllerine giriş sağlayabiliriz. Şöyle yapalım. Geldik. Burası M ikinin açık kontağı. Yine aynı şekilde çıkışına yapıyoruz. M üçün açık kontağı. M dördün açık kontağı. Biz niye M iki, M üç, M dört yaptık? M bir neydi? Bizim M bir birinci katın hafızası. Zaten birinci katta olduğundan dolayı M biri kullanmamıza gerek yok. İkinci kat hafıza rölesi, üçüncü kat hafıza rölesi, dördüncü kat hafıza rölesi. Çıkışlarını birleştiriyorum. Çıkışlarını birleştiriyorum. Hepsi ortak şekilde Y bir rölesinin A bir ucuna geliyor. Yani yukarı start verecek olan rölenin A bir ucuna geliyor. Bizim asansör birinci katta kontağını kapattı. Biz ikinci kattan bastığımızda M iki rölesi çekecek. Buradaki kontağını kapatacak. Gelerek yukarıya, yani ikinci kata gidecek. İkinci kata geldiğinde ikinci kat sınır anahtarı buradaki röleyi devre dışı bırakacak ve sistem duracak. Asansör ikinci katta kalacak. Ya da biz asansör birinci katta sınır anahtarı kapalı, elektrik gerilimi geldi.
Dördüncü kattaki butona bastık. M dört hafıza rölesi devreye girdi. Kontağını kapattı. Yukarı rölesi yukarı kontaktörünü çektirdi. Asansör yukarı doğru gidiyor. Dördüncü katta ulaştığında ise sınır anahtarı kapalı kontağını açarak M dört rölesini devre dışı bırakacak. Buradaki kontağını açacak ve sistem otomatik duracak. Bu birinci katın hafıza rölesi. Şimdi geldik ikinci katın hafıza rölesine. Farklı renkler çizmeye çalışacağım. Yine aynı şekilde fazlamızı aldık. Bakın burası daha ayrıntı. Burada hepsi yukarı çıkıyor. Ama yukarı aşağı inme olayı da var. O işte burada var. İkinci kat sınır anahtarı. Buradan çıktık. Yine geldik hafızalara. Burası ikinci kat. M bir hafıza rölesi. M iki oluyor mu? Hayır. Niye? Çünkü zaten biz ikinci kattayız. Buna gerek yok. Burada ise M üç hafıza rölesi. Buraya geldik. M dört hafıza rölesi. Sırayla başlıyoruz. M bir neydi? Birinci kat. Biz neredeyiz? İkinci kattayız. Buradan çıktık. A bire geldik. Yani aşağı rölesi. Aşağı rölesi A bir ucu. İkinci kattayız. Birinci kata bastık. Bizim buradan aşağıya gelmesi gerekiyor. Aşağı rölesi aşağı kontaktörüne start veriyor. M üç ikinci kattayız. M üçü istiyoruz. Yani üçüncü katı istiyoruz. Ne yapmamız gerekiyor? Y bir yukarı rölesine gitmesi gerekiyor. Yukarı şöyle yapalım. Yukarı rölesi A bir. Dördüncü kattayız. Dördüncü butona bastık. M dört devreye girdi. Biz ikinci kat dedik. Ne yapması gerekiyor? Yukarıya gitmesi gerekiyor. Aynı şeyi bunu da aldık buradan. Aynı çıkışa yukarı rölesinin A bir ucuna bağlantısını gerçekleştirdik. Şimdi geldik üçüncü kata. Üçüncü katta ise bunu da yeşil yapalım. Üçüncü kat sınır anahtarı. Şunun şapkasını unutmuştuk. Bunu da çizelim. Tamam. Üçüncü kat sınır anahtarından çıktık. Burası üçüncü kat sınır anahtarı çıktık. Şimdi hafıza ne gerekiyor? M bir rölesi. M bir rölesi. Yine buradan çıkışı aldık. M iki rölesi ikinci kat. Buraya M iki çizmemize gerek var mı? Yok. Niye? Çünkü biz üçüncü kata gerek yok. Üçüncü kattayız. Burada ise M dördü çiziyoruz.
Atladığımız konulardan biri buralar açık kontak. Yani biz birinci kattayken burası açık kontak oldu. Asansör hareket etti. Buradaki kontak açıldığı an sistemi durdurur. Buralara biz mühürleme devresini atladık. Şimdi mühürlemesini yapalım. Buradan geriye sarıyoruz. Mühürleme neydi? Burada sadece Y bir olduğundan dolayı Y bir rölesi yapacak. Yine şuradan sınır anahtarının girişinden kablomuzu aldık. Y bir rölesinin açık kontağı. Buradan çıktık. Sınır anahtarının çıkışı yapabilirsiniz. Buralar ortak nokta. Buraya da yapabilirsiniz. Bunun mühürlemesi bu kadar. Buraya geldik. Bizim burada ne var? Hem yukarı rölesi var hem aşağı rölesi var. Buradan geldik. Aşağı rölesine geldik. Mühürlememizi bu şekilde yaptık. Yine kablomuzu alıyoruz. Açık kontağa giriş yapıyoruz. Bu ise Y bir. Yukarı rölesi. Hangi röle çekerse çeksin buradaki sınır anahtarını mühürlüyor. Devrenin çalışmasına devam ediyor. Zaten buradaki röle devre dışı olunca buradaki sistem de otomatikman durmuş oluyor. Bunların mühürlemesi böyle. Şimdi üçüncü katta mühürlemesini yapalım. Üçüncü katta ise buradaki devremize göre mühürlemeyi oluşturacağız. Üçüncü kattayız. Birinci kata bastığımız zaman ne yapması gerekiyor? Aşağı inmesi gerekiyor. A bir aşağı rölesi A bir ucu. Üçüncü kattayız. İkinci kata bastık. Aşağı inmesi gerekiyor. Geldik bunu da buraya bağlantısını gerçekleştirdik. Aşağıya dönüyor. Aşağı yönde ilerliyor. Üçüncü kattayız. Dördüncü kat butonuna bastık. Dördüncü kat hafıza rölesi devreye girdi. Ne yapması gerekiyor? Burada ise Y bir yukarı yöne gitmesi gerekiyor. Yukarı rölesi A bir ucu. Burada da yine aynı şekilde iki tane röle kullandığımızdan dolayı buradan ucumuzu alıyoruz. A bir rölesinin açık kontağı üzerinden mühürleme yapıyoruz. Yine aynı şekilde buradan alıyoruz. Y bir rölesinin açık kontağı üzerinden mühürlememizi gerçekleştiriyoruz. Bu şekilde ister aşağı rölesi ister yukarı rölesi çeksin. Bu şekilde mühürlememiz gerçekleşmiş oluyor. Son olarak dördüncü kata geliyoruz. Dördüncü katında devresini çizelim. Geldik. Dördüncü kat sınır anahtarı. Buradan çıktık. Şimdi yine hattımızı dağıtıyoruz. M bir hafıza rölesi, M iki hafıza rölesi, M üç hafıza rölesi, M dört çizme gerek var mı? Yok. Çünkü biz dördüncü kattayız.
Dördüncü kat sınır anahtarı. Çıkışına baktığımız zaman biz birinci kattan bastık. Asansör dördüncü katta olduğundan dolayı aşağı inecek. İkinci kattan bastık. Asansör dördüncü katta olduğundan dolayı aşağı inecek. Üçüncü kattan bastığımızda asansör yukarıda olduğundan dolayı asansör yine aşağı inecektir. Bu nedenle aynı bunun gibi asansörümüz tek ortak çıkış ile A bir aşağı rölesi A bir ucuna giriş yapacak. Her türlü biz hangi kattan basarsak basalım aşağı yönde sistem çalışmaya başlayacaktır. Birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat, dördüncü kat. Ne kaldı? Mühürleme kaldı. Yine aynı şekilde fazımızı aldık. Sınır anahtarının çıkışına bağlantı yapıyoruz. Nereden? Sadece A bir ucundan. Y bire gerek yok çünkü asansörümüz aşağıya in-, Y bire gerek yok çünkü asansör yukarı çıkmıyor. Sadece aşağıya indiğinden dolayı A bir rölesinden mühürlememizi de gerçekleştirmiş oluyoruz. Hafıza rölelerinin kontakları bu şekilde bağlantısı yapılmaktadır. Uygulamaya geçtiğimiz zaman da zaten detaylı bir şekilde sizler de sistemi görmüş olacaksınız. Bir sonraki videomuzda ise güç devresini oluşturacağız. Güç devresinin bağlantısını yaparak artık bundan sonraki devrelerimizde uygulamaya geçeceğiz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.